Obama döneminden itibaren Amerika'nın Asya Pasifik bölgesine doğru odaklanmak istediği ve Orta Doğu'dan çıkmak istediği biliniyor. Ama bugün Biden yönetimiyle Amerika Afganistan'dan çıkmaya karar verdi. Irak'tan zaten büyük oranda çıktı. Ve Amerika'yı şu anda bölgede tutan ana mesele İran meselesi diyoruz. Buna karşı Amerika'da bir tartışma var. Ya Amerika'da Orta Doğu uzmanları özellikle bu bahsettiğimiz boşluktan çok korkuyorlar. Diyorlar ki biz Orta Doğu'dan çıkarsak eğer, Orta Doğu'da askeri varlığımızı, diplomatik varlığımızı azaltırsak bu boşluğu dolduracak bazı ülkeler var. Bunların başında İran geliyor. İran çok güçlü bölgede. İran Suriye üzerinde güçlü, Irak üzerinde güçlü, Lübnan üzerinde güçlü, Yemen üzerinde güçlü. Türkiye güçlü diyorlar. Türkiye bölgede Katar'la beraber Müslüman kardeşleri de arkasına alarak o da bölgede Libya'da yaptıkları, Suriye'de yapabildikleri, Kafkaslar'da yaptıkları, işte Katar'daki askeri üssü Somali'de, Doğu Afrika'da yaptıkları üzerinden Türkiye'de bir boşluk doldurabilir diyorlar. Bölgesel ülkeler dışında tabii ki bir de Rusya ve Çin var. Rusya'nın da bölgedeki etkisi ortada. Yani Suriye'de niye Başar Esad kazandı? Başar Esad güçlü bir ordusu olduğu için kazanmadı. Rusya sayesinde, Rus Hava Kuvvetleri devreye girdiği için ve İran sayesinde kazandı. Dolayısıyla Rusya da İsrail'le iyi ilişkiler içinde, suriye Arabistan'la iyi ilişkiler içinde herkese silah satıyor, herkesle konuşabiliyor. Bir bakıma Türkiye'nin geçmişte devam ettirdiği, devam Türkiye'de Türkiye'nin geçmişte slogan haline getirdiği komşularla sıfır sorun, sloganını Putin Orta Doğu'da sıfır sorun sloganıyla devam ettiriyor. Herkesle konuşarak.